Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına son konuşması konuşmacı Veli Ağbaba, Malatya Milletvekilimiz. Süreniz dokuz dakika.
Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi adına Savunma Sanayi Müsteşarlığı hakkında söz almış bulunuyorum. Sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Savunma sanayi ile ilgili birinci madde oldukça açık bir hüküm içeriyor. Ne diyor? Bu kanunun amacı modern savunma sanayinin geliştirilmesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonunun sağlanmasıdır. Bu kadar açık bir hükme rağmen siz Savunma Sanayi Destekleme Fonu'ndan MİT'e ve Emniyete pay ayrılması için kanun hükmünde kararname çıkarttınız. Peki neden? altı milyar doları MİT ve Emniyete aktarmanın yolunu mu arıyorsunuz? Eğer bu bütçe Türk Silahlı Kuvvetlerine fazla geliyorsa payı eğitime kaydırın. seksen bir il vilayetle asmakla övündüğünüz tabelaların üniversite olması için kullanın. MİT'in ve Emniyet'in bütçesi mi yetmiyor? O zaman bu kurumların bütçesini artırın. Burada bir bit yeniği var. Burnumuza kötü kokular geliyor. Çıkıp bu durumun gerekçesini açıklayın. Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile ilgili olarak çıkardığınız karar A K P politikalarını iyi özetliyor. Bu politikalar da en iyi deve örneği anlatıyor. Neyiniz doğru ki burada almış olduğunuz karar da doğru olsun? İnsansız hava araçları ile ilgili olarak İsrail ile yaptığınız anlaşma ne oldu? İsrail ne kadar kazandı? Maliyeti milyonlarca dolar bulan kazalar yaşandı mı? Halkımızın paraları yanıp kül mü oldu? Önce insansız hava araçları satın almak için para ödüyorsunuz. Sonra da milyonlarca dolar verip aynı araçları kiralıyorsunuz. İsrail'e para musluğu bağlamaya yemin mi ettiniz? O kadar çok cevapsız soru var ki bu sorular biz bilmediğimiz için değil, siz açıklayamadığınız için cevapsız. Aynı cevapsız sorular, aynı dumanlı hava füze kalkanı projesinde de mevcuttur. Değerli arkadaşlar, A K P bu ülkeye halktan ve meclisten habersiz bir ateş gömleği giydiriyor. Bu projeyle A B D'nin uşağı, İsrail'in kalkanı oluyoruz. Komşularımızın hedefi haline geliyoruz. Malatya'ya füze kalkanı kurulması için müsteşar ile büyükelçi mutabakat zaptı imzaladı. Neden bir anlaşma değil de mutabakat zaptı? Çünkü anlaşma olursa meclis gündemine gelmek zorunda. Mecliste bunu tartışmaya yüzü olmayan A K P kalemi müsteşarın eline tutuşturdu. Sinsice imza attırdı. İmza gece yarısı bülteniyle Türkiye'ye duyuruldu. Başbakan Lizbon zirvesi öncesinde şöyle diyor. Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten komuta kesinlikle bize verilmeli. Aksi takdirde böyle bir şeyin kabulü mümkün değil.
Peki aynı başbakan çok değil bir hafta sonra ne diyor? Komuta sisteminin tamamen NATO'da olması gerektiğini söyledik. Bu iki cümle arasındaki amansız çelişki yürek, yürek burkan bir durumdur. Başbakanın da bu duruma düşmesi gerçekten üzücüdür. Şöyle böyle derken altyapı, donanım gibi gerekçelerle komuta A B D'ye teslim edildi. Bana inanmıyorsanız Beyaz Saray'ın açıklamalarını okuyunuz. Çıplak gerçeği orada göreceksiniz. Proje kimin? A B D'nin. Kime karşı kimi koruyacak? İran'a karşı İsrail'i koruyacak. Yazan A B D, oynayan A K P. Senaryo çok basit. Davul Türkiye'nin boynunda, tokmak A B D'nin elinde olacak. Tarihe bakınız. Orada emperyal güçlerin kanlı sayfalarını göreceksiniz. O kanlı sayfalarda bu ülkenin egemenlerinin, iktidarlarının payını da göreceksiniz. Irak istilacılarına bu ülke topraklarını açanlar, onlar için dua edenler bir koyup beş alsalar bile tarihin önünde suçlu olmaktan kurtulamayacaklardır. Yoksulların kanını akıtacak, mazlumların ahını alacak bu emperyalist projeye hayır demeliyiz. Yoksa akacak kanın her damlasında, toprağa düşecek her canda, anaların gözyaşlarında, yetimlerin bakışlarında bugün sorumluluğunu yerine getirmeyen herkesin payı olacaktır. Aylar öncesinden bu kılıç kalkan oyununa girmeyelim, ülkemizi hedef haline getirmeyelim dedik. Kürecik'in dağlarına çıktık. Malatya'dan hayır dedik ama dinletemedik. Kısa bir süre sonra Suriye füzelerini Türkiye'ye çevirdi. İran ilk olarak Malatya'yı vuracağını bangır bangır bağırmaya başladı. Çok değil, bir gün önce İran Meclis Başkanı Vekili Hüseyin İbrahim'i şöyle dedi. Herhangi bir saldırıya uğramamız halinde Kürecik'teki füze kalkanını hedef alacağız. Ve bu bizim için, bu bizim en doğal hakkımızdır. Yine Rusya Devlet Başkanı da füze kalkanını, kalkanını karşı gerekli önlemleri alacaklarını belirtti. Hedef haline geldiğimiz bu bilgilerle somutlaşmış oldu. Maalesef biz haklı çıktık. Peki bizi cazgırlık yapmakla suçlayan, füze kalkanını masumlaştırmaya çalışan kişiye çıkıp yanlışlarını düzeltti mi? Halktan özür diledi mi? Kamuoyuna yanlış bilgi vermenin üzüntüsünü yaşadı mı? Hayır, bunların hiçbiri olmadı. Kalkana karşı olmayı bizim solculuğumuza bağlayan bu kişiler şunu iyi bilsinler ki: bir, ben solcu olmaktan gurur duyuyorum. İsrail kalkanına karşı, İsrail kalkanına karşı deniz gezmişlerin yolunda yürüyorum. İki, bu mesele siyasi duruş kadar vicdanla da alakalıdır. Sağ gelenekten gelen Saadet Partisi, Has Parti, Mazlum Der, M H P gibi M H P bu kalkana karşı bizimle beraber yürüyor. Adalet duygusu çürümemiş, vicdanı kararmamış herkes bu kalkana karşı çıkıyor.
Zikzaklar çizerek, emperyalistlerin peşinde giderek doğru yolu bulamazsınız. İnsani değerleri çıkarlara feda ederek doğru iş yapmış olamazsınız. Irak'a özgürlük ve demokrasi vaatiyle girenlerin neler yaptığını gördük. Yüz binlerce ölü, milyonlarca dul yetim, ırzına geçilmiş kadınlar, hayatı yağmalanmış Iraklılar. İşte emperyalizmin demokrasi ve özgürlük anlayışı. Ne Irak'taki Johnny'leri unutacağız, ne de onların duacılarını. Savaş vahşettir. Savaş ölümdür. Savaş büyük patronların kendi çıkarlarını yoksulların kanıyla döndürdüğü bir kıyım makinesidir. Savaş tezkere satanların, tezkere satın alamayanların başına ördüğü bir çoraptır. Asıl cesaret isteyen savaş değil barıştır. Biz savaşa karşı daima barışı savunuyoruz. Ve size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Hiç değilse yıllardır istismar ettiğiniz kesimleri düşünün. dokuz yıllık iktidarınız boyunca kan gölüne dönen İslam coğrafyasına bir bakın. Eski günlerinizin hatırına bir saniyeliğine mazlumlara kulak verin. Ne oldu? Yoksa iktidara gelince mücahitlikten emekli mi oldunuz? Davos'ta One Minute diyorsunuz, Lizbon'da Yes Okay diyorsunuz. Kamera karşısında hava atıyorsunuz, kapılar arkasında imza atıyorsunuz. Ne olacak sizin bu haliniz? Güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Gerçeklerin üzerini örtemezsiniz. Eğer bu ayıptan kurtulmak istiyorsanız, bu yanlıştan dönmek istiyorsanız vakit çok geç olmadan harekete geçin. İmzanızı çekin. Sonrasında ise izlenmesi gereken yol oldukça basit. Bu füze kalkanı projesi derhal durdurulmalıdır. Sonra meclise getirilmelidir. Burada gerekli bilgilendirmeler ve tartışmalar yapılmalı. Aksi durumda anayasanın doksan ikinci maddesi uymamış ve dolayısıyla suç işlemiş olursunuz. Anayasal suç işlemekle kalmayacaksınız. Mazlumların nazarında da suçlu, suçlu sandalyesine oturmuş olacaksınız. Onun için bu kalkan projesine meclise getirilmesini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, Tanzanya ile, Uganda ile, Avusturya ile ikili anlaşmaları meclise gelip tartıştıran A K P maalesef Türkiye'yi savaşa sürükleyen bu önemli projeyi mecliste tartışmamıştır. Bunu da milletimizin bilgilerine sunuyorum. Değerli arkadaşlar, aksi takdirde füze kalkanına karşı barış kalkanını kuracağız. Emperyalistlere ve işbirlikçilerine teslim olmayacağız, direneceğiz. Unutmayın, kandan kına yakılmaz. Silahla barış sağlanmaz, emperyalistten dost olmaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Ağbaba.